Merhaba millet, Games Are My Life'ın altıncı bölümünden, altıncı bölümüne hatta hoş geldiniz diyeyim. Ee, bugün Frosty'yi yağmalıyoruz tekrar. Aslında arkadaşlarımla birlikte çekecektim akşam videoyu ama F P S şu anda o kadar kötü değil. Dedim hazır iyi bulmuşken çekip koyayım bir tane kenarda dursun. Ee, şimdiden iyi loot yaptım. Bir medium backpack buldum. İşte Anaconda B doksan iki falan. O şekilde. Ee, artık ölmeden ne kadar dayanabilirsem ölmemeye çalışacağım ya. Şimdi sadece beyzbol sopası var elimde, hani vurabilecek yakın mesafeden diyeyim. O yüzden pek rahat değilim. Hani biraz korka korka ilerliyorum. Arkadaşlar yiyecekleri falan toplayalım artık. Çünkü bir duyum aldım. Ee, ileriki zamanlarda yeni gelecek patchlerle birlikte yiyecekler artık çok daha değerli olacakmış. Bu kadar sık çıkmayacakmış diye duydum. Doğru olmayabilir belki ama yine de biz kendimizi sağlam alalım. Şöyle sağda solda, sağda solda zombi yoksa şunu alıyorum ben. Evet, burada. Sopa kullanmayı çok, yani sopa kullanmada çok iyi değilim. Oradaki acemiliğime verin artık. Can dolduracak da hiçbir şeyim yok ya. O çok problem yaratıyor. Şuradan çıkalım. Şu hammer'ları çok seviyorum. Kasasındayken zombiler size gelemiyor hani. Ulaşamıyorlar. Artık minibüse bile tırmanabiliyorlar ama oraya çıkamıyorlar bir şekilde işte. Şurada bir tane flare var. Fişek. Bu sopa çok uzun olduğu için hani zombi de çok yaklaşınca vuramıyorum kafasına. Evet, kastı. Şimdi birazcık daha düzeldi. Şu ikisini birden alabilir miyim? Nasıl alırım? Tek bir tanesini çekeyim önce. O gelsin, onu bir halledelim. İkincisini de çekelim sonra. Gel bakalım. Gel, gel, gel. Kendim böyle hep karakterin arkasından bakarak oynuyorum ama karakterin gözünde oynamak çok daha akıllıca arkadaşlar. Hani daha net bir görüntü için falan. Şimdi kendimi çok güvende hissetmediğim için böyle yapıyorum. Arkadaşlarımla birlikte oynarken ar-, arkamı kollayacak birisi olduğu için her zaman karakterin gözünden oynarım ben. Çok daha hani mantıklı oluyor.
Evet, tactical knife bulduk galiba bir tane. Şu arabaların içine bir bakayım. Evet, şurada M dokuz helmet var. Ama ben de alacak yer... Ha, helmet vardı. Bıçak için bir şeyler atacağız artık. Bakalım M dokuz helmet black. M dokuz helmetler artık değerli oldu ya. Eskisi gibi çok sık çıkmıyor. Flashlight atalım. Bir de şimdi şuraya pusarmış adam. Buralara pusuyorlar ara sıra. Girdiğiniz an sıkıyorlar kafanızı falan. Aslında ben de bu videoda pusacaktım da. Çok kişilik server'a girmedim şimdi, video çekerken kasıyor dediğim gibi. Çok kişilik serverda da malum daha fazla kasıyor. Şimdilik böyle normal ben birazcık takılacağım. Geçen gün şu araba tamirhanesinin içinde oto-, şey buldum. Hatchet buldum. Yani satır. Tekrar bakacağım. Çok değerli bir şey hatchet. Zombileri ikiye falan alıyor yani. Bayağı güzel bir şey. Evet, tam şurada bulmuştum, yok. Jeeps. İleride yerde bir tane zombi var şurada. Flashlight almış. Of. O tarafta çok zombi var. Ben sopayla girmem oraya. Restorana falan bakalım hafiften. Post office'e, restorana. Evet, çok kastı. Azıcık bekleyelim düzelsin. Gün batımı, çok güzel bir gün batımı manzarası var. Tam olarak batmamış olsa da hani. Eskiden şu oturakların üstünde çanta oluyordu. Large backpack falan. Artık onlar çıkmıyor ya. Çıkarken güzeldi hani. Çok aramak zorunda kalmıyordunuz. Buraya geldiniz mi illa buluyordunuz bir iki tane. Artık çıkmıyor. Şurada bir tane restoran var. Oraya gideceğim. Ee, geçen gün oynuyorum. Sadece el feneri falan var hani. Bir, bir tane tak tak var. Biraz ilaç var hani. Klasik ezik çar diyeyim. Neyse. Gittim işte. Çok kötü bir acemilik yaptım. O tahta barikat koymuşlar. Arkadaşım yeni yeni oynuyor. Tırstı, depar attı o kadar fazla zombi gelince. üç dört tane birden geldi. <laughs> Hepsi bana kaldı. Taktiği alamadım elime. İlaçları da basamadım. Öldüm. Çok kötü bir şekilde. Bir de can azalınca koşamıyormuşuz ya. Onu da öğrenmiş oldum. Can azaldıktan sonra koşma şeyi engelleniyor hani. Shift'e bastığınızda koşmuyor.
Şurada bir şey var içinde. Neymiş? Shell Red. Kesin ağır diye almayacak. Aa, aldı. Şimdi adam gelip beni buradan indirirse var ya, acayip ayar olurum. Gelsen. Gelsen. Niye gelmiyor bu ya? Neyse, almadan gideriz artık. Ha, al işte, inince de geliyor. Az önce gelsen o zaman oğlum. Sinir şey ya. Şimdi sağdan soldan girmeyeceğim buraya. <laughs> Çünkü sağda solda zombiler falan acayip sinirimi bozuyor. Yani burada da var zombi de hani. O kadar çok yok. Çektik bir tane. Olsun, kafana kafana geri. Kafayı da vuramadık ki. Neyse, geberdi. Beyzbol sopası kullanmayı sevmiyorum da metal beyzbol sopası var. Onu çok seviyorum. Yani bayağı rahat oluyor. Ama şu anda bir hatchet falan hayatımı kurtarırdı yani büyük anlamda. Evet. Burası bayağı yıkık dökük bir yer ya. Belki daha sonraki videolardan birinde öyle bir yere pusarım falan. O şekilde pusu videosu çekebilirim. Su falan var ileride, hiç gitmeyeceğim bile. Cipsi almıyor zaten. Ağır diyor. Yani aslında cips ağır değil de hani çantamdaki yer doldu o yüzden. Oh. Şurada bir tane vardı. iki tane oldu. Şu gelsin. Hmm, Allah. Ops, aman vurdu sandım. Tamam. Biri gitti, biri kaldı. Aa, şurada bir tane de yerde varmış ya. Onu görmedim. Oh, çok kötü yerde kaldım. Of of. Adam gelmiş malikanenin içine yatmış ya. Eskiden olmuyordu böyle. İçerisi boş oluyordu. Dışarıdan giriyordu arada bir de yürüyerek yani. İçeri girip de yatanı da ilk defa görüyorum yani. Su var, zombi var. Yine girmeyeceğim. Üst kata çıkacağım. Şuraya da bir bakayım.
Su, cips, çikolata almaya değmez. Yavaş yavaş da karanlık oluyor. Tırsmaya başladım zaten. Hop. Acayip bir ses duydum ya. Benim bilgisayardan geldi herhalde, anlamadım. Şurada bir balkon var. Hani yine yine tekrar tekrar Frosty'deyim ama e, büyük ihtimalle yeni çektiğim videoyu da bu videonun üstüne montaj olarak alırım. Aha, on dokuz on bir buldum. on dokuz on bir. Şunu atalım, nasıl bir işe yaramıyor. Ya da bir saniye. Hay Allah, kendi üstümüzü aydınlattık. Kaç kaç kaç. Small backpack'i atacağım da şimdi gidince, yani safe zone'a gidince medium backpack'i koymak isterim. O da small olmadan malum çıkmıyor, koyulmuyor. Ne bu? Cips. Aa, güzel oldu çar ya. on dokuz on bir var. Bir tane anaconda var. Bakayım bir de nasıl. B doksan iki var, on dokuz on bir var, anaconda var, tactical knife var. Ben ilk defa B doksan iki buldum var ya bu çarda. Yani çok süper bir şey değil ama ilk defa bulduğum için. Zombiye bak, yukarı geldi adam. Şimdi bir de şuraların yan duvarlarına falan pusu var. Eskiden burada çok fazla silah çıkıyordu ama artık hiç çıkmıyor. Neden ki? Çıkma, çıkmayınca da kötü oluyor. Yani güzel silah çıkmıyor da en azından çıkıyordu bir şeyler yani kendini koruyacak kadar. Artık o da yok. Evet, attığım chemlight şu anda tam şurayı aydınlatıyor. Bilmem görebiliyor musunuz? Ops. Şöyle bir göz atalım. Hiç hareket yok. Gelen giden yok galiba. Güzel ya. Olmasın zaten. İsteyen de yok gelen giden. Ha, şuradan dağa çıkılıyormuş eskiden sanırım. Yani mantıken yani. Şu anda öyle bir şey yok. Kullanılmıyor falan. İçlerine de girilmiyor bunların ama. Hani fikir güzel ya. Kayak merkezi. İleride orayı da açarlarsa çok süper olur bence.
Ara, araç çaması hakkında biraz bilgi edinmeye çalıştım arkadaşlar. Yaz tatilinden önce beklenmiyor araçlar. Yaz tatilinden önce gelseydi güzel olurdu aslında. Ama neyse artık. Evet bakın tam şuraya aydınlatıyor. Chemlight attım chemlight. Şu şekilde önünde. Pencerede bu şekilde durmak da acayip salakça bir şey ama adam görürse direkt indirir. Ama merakıma yenik düştüm. Bir de bakın acayip bir olay var burada. Adamın şu anda elinde eldiven yok. Koluna, e, bileğine kadar geliyor tişörtü. Yani giydiği diyeyim, tişört demeyeyim. Ama karakterin gözünden baktığımızda eller eldivenli, bilekler açık. İlginç bir oyun hatası. Neyse ben artık burada videoyu kapatayım. Daha sonra eklenti yaparım ya da yeni bölümü koyarım arkadaşlar. Nerede bırakayım? Şurada bırakayım. Games Are My Life'ın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere arkadaşlar.